Bu videoda LinuxMint imaj dosyasıyla hazır gelen Hypnotix adlı bedava T V programı, daha doğrusu internet T V izleme programını ele alacağız. Bu program genel olarak yazılım deponuzda bulunabilir. Eğer yoksa da kendi sitesinden, daha doğrusu GitHub'daki yerinden indirip yeniden kendi bilgisayarınızda derlemeniz gerekiyor. Derleme konusunu burada ele almayacağız. Ee, bu konuda bilginiz yoksa internetten araştırma yapabilirsiniz. Yazılımın kaynak kodları buradan indirilebiliyor. Ayrıca eğer Windows kullanıyorsanız Windows için M üç U listenizi de buradan indirebilirsiniz. Programı çalıştırdığımızda mevcut liste otomatik yükleniyor arkadaşlar. Birçok ülkeye ait açık T V'ler burada yer almakta. Siz daha farklı T V istiyorsanız listesini indirip kendiniz ekleyerek başka bir uygulamada izleyebilirsiniz.
Kanalların yavaş açılması sadece benim internetimden kaynaklanan sorunlar arkadaşlar. Bu videoda maalesef çektiğim gün internetim oldukça zayıftı. O yüzden kusura bakmayın. Kendinize ait I P T V'niz var ise veya elinizde bir liste varsa onu da buradan ekliyoruz arkadaşlar. Hepsi bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.